Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları kanalımızın değerli izleyicileri. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımızla ilgili çok güzel yepyeni karelerimiz geldi arkadaşlar. Güzel, romantik bir video mu izlemek istiyorsunuz değerli izleyicilerim? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi YouTube kanalımıza hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.